Merhabalar arkadaşlar. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle İngilizce kelimeleri yanlış ya da anlamını bilmezsen kaybedersin oynayacağız arkadaşlar. İkimizin de 3 canı var. Bu arada kardeşim yanımda Furkan var. Onu söylemeyi unuttum. Onu es geçtim. Furkan önce kanalını tanısın. Kendisini zaten tanıyorsunuz hem kanalından hem de şeyin videolarından. Evet Furkan. O gün Furkan'ın doğum günü videosunu atmıştık arkadaşlar. İzleyenleriniz bilir. İki tane atmıştık. Part 2 part 1 diye. İzleyenleriniz bilir arkadaşlar. Aşağı zaten linklerini bırakacağım. Bu arada i butondan Furkan'ın doğum günü videosunu izleyebilirsiniz izlemek isteyenler. Evet Furkan, kanalını tanıtabilirsin arkadaşlarımıza.
Tanıtmak istemiyorum.
Tamam, tanıtmak istemiyorum. Zaten siz biliyorsunuz. Abone olanlar biliyordur zaten. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ikimizin de 3 canı olacak arkadaşlar.
Abone olmayanlar da olsun.
Burada kelimelerimiz var. Onları yanlış telaffuz edersek ya da yanlış söylersek bir canımız bir canımız gidecek. En sonunda canımız gitti. Bir kişi kaldık. Yani kazanan kişi kaldı. Kaybeden kişi bu pet şişedeki suyu bir saniyede içmek zorunda kalacak.
5 dakikada. Bir saniye mi? Bir saniyede ben böyle kafama dikene kadar zaten bir saniye biter.
Evet.
Bari 3 dakika ver.
Yapamazsa arkadaşlar bir saniyede bunu içemezse kaybeden kişi.
Bak bak 3 dakika ver. 3 dakika.
Hayır, bir saniye.
3 dakika.
Rekor kırıldı ama.
Bana ne, ben bir saniyede o suyu nasıl bitireyim?
Tamam, eğer sen kaybedersen sana ek saniye vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Arkadaşlar Furkan kaybederse Furkan'a bir dakika vereceğim.
1 dakika.
Eğer ben kaybedersem ben kuralı koyduğum zaman içeceğim.
Hatta 1,5.
Zaten eğer yapamazsak da tokat <laughs> atacağız.
1,5.
1,5 mu?
Evet, 1,5.
Hayır, bir dakika verdim.
1,5.
Hayır, bir dakika verdim.
Tamam, 1 dakika.
Tamam hadi.
Furkan'la anlaştığımıza göre videoya geçelim. Furkan sağdaki kağıt mı, soldaki kağıt mı? Tamam, Furkan direkt soldakini aldı, çıktı gitti. Şimdi Furkan bize birinci kelimesini nasıl telaffuz edecek bakalım. Evet, birinci kelime sende.
Life.
Life değil o, live'dı.
Yaşamak.
Evet. Yanlış bildin.
Passcode.
Bir canın gitti, yanlış bildin.
Ya.
Life değildi, live'dı.
Tamam, sıra sende. Al bakalım.
Tamam, Furkan'ın bir canı gitti şu anda. Birden gitti. Yani birincisinden gitti. Yani ne kadar kötü bir telaffuzu var.
Bunu yazmamışsın. Tamam, neyse ben yine yazarım.
Doctor. Doktor.
Ama
Ben istediğim sıradan başlayabilirim. Zaten 5 tane kelime var, Allah Allah.
pencil.
Pencil doğru.
Evet. İki canı kaldı. Benim hala üç. Üçlüğümü koruyorum arkadaşlar. Evet, sıra bende.
Galiba.
Engineer. Mühendis. Evet.
Country. Ama bunu...
Country.
Tamam, ben de country dedim. Benim dilim dönmüyor.
Bana ne o zaman?
O zaman ben de onu bana bunun karşılığını yazmamışsın.
Niye geldi? Country.
Bunun karşılığı nerede?
Ya karşılığı olmak zorunda değil ki.
Tamam. Sıra sende. Benim hala iki canım var.
Bakeri.
Bekliyor. Senin de bir canın kaldı.
Benim de bir canım kaldı. İki canım kaldı, onun da iki canı kaldı.
Gitar. Gitar.
Ne?
Gitar.
Guitarı.
Ya bir canım kaldı.
Bir canı kaldı gerçekten de. Son canı. Eğer bunu da kullanırsa gidecek canı ve şu suyu içmek zorunda kalacak, gördüğünüz şu suyu.
Ama içinde bir şey yok değil mi?
Hayır, içinde bir şey yok. Saf su.
Tamam. Tamam.
Hainlik yapıp da içine bir şey koymadık.
Evet, sıra sende.
Sıra sende. Hayır, sende.
Tamam. Passcode.
Passcode. Bunu doğru söyledi kendisi.
Başka da kelime yok. Buna yine diyeceğim.
Barber.
Yanlış.
Berber.
Hayır yanlış.
<laughs> Hakkımı deniyorum.
Hala yanlış söylüyorsun. Hayır. İkimizin iki de bir canı.
Evet.
Şimdi gitar.
Hala aynısını söylüyorsun. Gitti canın. Kaybettin. Kazanan ben oldum.
Şu.
Zafer. Zafer.
Bir dakika.
Arkadaşlar, Furkan gitarı en sonunda söylemişti ve ben doğru düzeltmiştim. Ama düzeltme... Başlamayacaksın şimdi. Ama düzeltmemi dinlemedi. Ve eğer bunu yapamazsa yapacağım artık. Evet Furkan, şimdi bir dakikanı...
1,5-2 dakika olsun lütfen.
Hayır, bir dakikanı Furkan başlatıyorum. Bir dakikanı başlatıyorum. 3, 2,
3 sefer dinlenme şeyim olsun bari.
2 sefer.
Tamam.
3, 2, 1. Oo, birinci hakkını şimdiden kullandın yani.
Hayır. Hayır dur. <laughs> Ama istediğim zaman başlayabilirim.
Aa, bu nazlanıyor. Hayır. Benim videom.
8, 6, 50,
Bu nasıl yapacak bu? Benim pet şişe taktiğim var. Onu kullansam ben birinci olurdum. Kaybetseydim ama kaybettim, kazandım.
39, 38, 37,
Evet Furkan, eğer içmek zorunda değilsin. Başka bir taktik de uygulayabilirsin.
27, 20. Kazandım.
Oo, bir dakika bitmeden bitirdi arkadaşlar Furkan.
19 dakikada bitirdi.
Furkan kazandı. Furkan'ı alkışlayalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyleydi. Cezalı İngilizce telaffuz etme oynadık arkadaşlar sizlerle. Bunun ikisi de gelecek arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve önerdiğim kanallara da abone olmayı unutmayın. İ butonundan önerdiğim kanalları görebilirsiniz. Furkan'ın kanalında ayrıyeten abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.